Merhaba arkadaşlar, otelime hoş geldiniz. Hmm. Bugünkü misafirimiz Toralei. İşte geldi. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Buranın otoparkı yok mu? Otoparkımız yok ama özel garajımız var. Hemen açıyorum. Hmm, ay. Bu garaj çok dar. Heh, girdim ama çok zor oldu. Aslında tam sizin aracınıza göreydi ama kapatalım. Dikkat edin. Ay! Hangi odayı istersiniz? Tabii ki de en güzelini istiyorum. O zaman üçüncü katta. Buyurun. Çantamı arabada unuttum. Onu bana gönderir misiniz? Tabii ki de gönderiyorum hemen. Hmm, televizyon idare eder. Ha, kıyafetlerimi buraya mı asacağım? Daha büyük dolap yok mu? Hmm, bakalım yatak nasıl? Hmm, çok sert. Sevcan Hanım, sizin yatağınız çok sert. Hmm, tamam, ben size hemen yedek yatak ve battaniye gönderiyorum. Çantanızı da gönderiyorum. Evet, teşekkür ederim. Çantanızı buraya yerleştiriyorum. Yatağı da düzeltelim. Yatak iyi. Hapşı, hapşı. <laughs> Ama bu çiçeklere alerjim var. Hapşı, hapşı. Tamam, hemen onları kaldırıyorum. Hapşı, hapşı. Başka bir arzunuz var mıydı? Hmm, banyo yapmak istiyorum. Bir kat aşağıda, havluyu da orada bulabilirsiniz. Hmm, buna küvet mi diyorlar? Çok küçük. Neyse.
Çok soğuk. Girmekten vazgeçtim. Merhaba. Banyonuzu yaptınız mı? Hayır, banyo yapmadım. Su çok soğuktu. Yemek saatleri ne zaman? Çok acıktım da. Yemeğe daha iki saat var. Ee, ama sizin için atıştırmalık bir şeyler hazırlayabilirim. Lütfen. Afiyet olsun. Heh, fena değil. Arkadaşlar, bugünkü müşterimiz biraz zorluydu. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz. Görüşürüz.